Dur o sırada hemen o zaman şeyimizi de şöyle yapalım. Yarın zaten gaming şeyi açıyoruz arkadaşlar. Şöyle kutu açılımımızı yapalım. O zaman şöyle Apple'ın yeni AirPods Max kutu açılımı. Bu arada Eray yayında, oraya geçeceğiz. Yarın da benim kanalda oyun oynayacağız. Bugün bir Eray kardeşimize destek olalım arkadaşlar. Bunu ben her zaman şöyle açıyorum. Biliyorsunuz benim sağ arpeş tırnaklarım uzundur. Bunu şöyle şuradan vuruyorsun tırnağa şşş diye kedi kadın gibi. Aa, burada açılış yeri varmış lan. Hiç de öyle bir şeye de gerek yokmuş ya chat yani.
Adamlar düşünmüş.
Vallahi diyorum. Şöyle efendim kutumuzu çıkardık. Bu yüce cahil işte. Bu da tam bir yüce cahil hareketiydi. Şöyle bak, bunu kutu aşağıda düşerken tık şuradan tutarsın, şöyle açarsın bak. Gördün mü açılışı? Bu da profesyonel Apple açılışıdır burada, onu da söyleyeyim yani. <clears throat> O da bir teknik yani, ayrı bir teknik o da. O halde şöyle bir görelim.
Kemal de o.
Bir dakika, bu 5000 lira verdim de bir daha mı görsek? O efekti alamadım ben.
Göster bakayım.
Allah Allah.
Ne bu muydu?
Bunun paketini şu an bir kötü hissettim ya arkadaşlar. Bunu paketi açtık. Bunu bir mendebur açınca çok hype'lanıyorum böyle bir şey açtı mı. Elim titriyor elimde çünkü şeyi tutuyorum yani.
Onunu sikim, kulaklığa bak.
Heh, tamam şimdi oldu. Tamam şimdi oldu Ali.
Ha siktir be.
Teşekkür ederim. Bu efekt lazımmış.
Oğlum bana da lan.
Şimdi kulaklığımızı şuradan şöyle çıkartıyoruz.
Sikim.
Bak işte. Batarya çıkmadı.
Hmm.
<laughs> Batarya çıkmadı. Bu da yeni dert ya. Adam 20 bin lira telefona veriyor. 100 liralık batarya arıyor ya şunun içinde. Bu da yeni dert yani. O da. Şimdi baba. Bunun bir kılıfı varmış. Olayımız şu anda bu. Ya bunun bana kesinlikle yakışması lazım. Yani ben bunu gerçekten kullanmak için aldım. Kullanmayı düşün. Bu ne lan, kılıfın da... Bu niye bu A4 kağıt çıktı amına?
Kırma kırma.
Allah! O düşen neydi? Ha, o kılıfı.
<laughs> Kılıfı
Oy.
Tamam bir dakika bir dakika.
oymuş işte.
Bir dakika lan, tamam bu kılıfı oğlum bu. Bunu böyle takıyorsun. He. Oğlum bayağı adamlar bunun için ayrı kılıf yapmış lan. Demek ki çizilen bir şey ha bu.
Şöyle netleyeyim ben.
Oy kulaklığa.
Oha lan.
Şöyleymiş, şöyleymiş. Tamam. Şöyle kulaklığımız artık elimizde arkadaşlar. Aa.
Bu nedir? Bu ne biçim bir şeydir? Ne sen?
Aa. Bunda logo yok. Bunda Apple logosu yok.
Nasıl bakacağız?
Ulan ben buna kaç bir 5000 lira ben bunu bunun için mi verdim ya? Bunu taktığımda kim anlayacak bunu ya? Bunu ben masaya şöyle koyduğumda nargile kafede yanında iPhone'uyla bak içi de çıktı bak. Bak kulağı da çıktı bak.
<laughs>
He bu da şey lan, bu da korumasıymış, dur.
<laughs> Kulağı çıktı diyor.
Dur tamam, o da koruma. He.
Oğlum bir kontrol et üstü. Aa, RL yazıyor. Oy.
He bu left light yazıyor burada.
Yok ya amına koyayım.
Okeylik lan.
Şey pardon, right left. R ile N'nin yerini karıştırdım lan. İki aynı şey içinde. Left light ne?
Oğlum bir kontrol et, üstü çıkıyordur belki. Üstte logolu bir yer vardır.
Bu ne, burada bir tane bir şey var. Ananı sikeyim. Kesin bu NFC falan da bunu söktüm. <laughs> Bu kesin bağlantıya falan geliyor. Bunun yeri yapıştıralım da bu telefonla falan bağlanıyordur bu. <laughs> Bu çok kötü oluyor. Her şeyi de sökmeyin yani, onu söyleyeyim. Şöyle yapıyoruz. Ya bunda logo olsaydı güzeldi. Bu nargile kafede yarardı o ya. Şurada.
Oğlum daha iyi işte, masaya koyacaksın. Biri diyecek ki Kemal kulaklık çok güzelmiş. Ne bu ya diyecek. Diyeceksin ki Apple.
Oo, buradan anlaşılır lan Ali. Bak şurada Apple Watch'taki şey var ya, fıdır fıdırı böyle pıt pıt pıt. O var bak bunda.
Kanka onu Apple Watch kullananlar bilir.
Baba asıl buradaki olay ne biliyor musun? Asıl olay ben sana söyleyeyim. Asıl olay bu. Ya bu kadar para verildi. Bu kafamda ayrı bir güzel duruyor olması lazım. Bunu kafaya taktığında apayrı bir şekli şemali olması lazım bunun Ali.
<sighs> Çıkar bakayım kulaklığı.
Şimdi dur deneyeceğim.
Çıkar o kulaklığı. Mal şimdi bizi duymuyor değil mi?
Vallahi duymuyor gibi.
Ne mal adam amına koyayım.
Instagram mafikella kalır.
Lan full screen yap, full screen.
Tam ekran, tam ekran.
Ha.
Oğlum bu niye böyle oldu ya?
Lan niye?
Tam tam 5000 lira. Vallah.
Oğlum bu benim kafaya mı sığmadı?
<laughs>
Ne oldu, bir küçük oldu gibi.
Oğlum bu kafaya sığmadı lan benim.
<laughs> Tam anten oldu amına koyayım.
Atom karıncaya benzemedim arkadaşlar. Bir kontrol edin.
Vallahi rezillik ol. Alo. Ne oluyor lan? Alo.
Ufaktan bir atom karınca vibe'ı var.
<laughs> Vallahi var bir atom karıncalık var şu anda.
He bu çıkıyor burada. Alo. Bir şey dınınk yapıyor bu.
Ha, yanlardan uzuyor.
Alo.
Oğlum, oynadım mı uzar işte.
Dın diyor oğlum.
Umu bana bucayım.
Aa. Aa ananı sikeyim.
Ben de ananı sen ananı sikim ne?
Oğlum bu ne? Lan uç. Oğlum kulağım kapandı lan. Lan basınç geldi lan. Uçağa bindim de yükseldim gibi oldu şu an bir valla. Gürültü engeli sikim ben.
Arkadaşlar bir kendine müzisyen kutu açılımı küfür edit yapar mısınız? Bir 3 dakikalık.
Nasıl ya?
Buradan kutu açacağız diye anamızı babamızı bırakmadı.
Bu olacak iş değil bu. Ben niye basınç yiyorum oğlum şu an? Vallahi diyorum basınç yiyorum şu an. Dışarıdaki sesler kesildi şu an. Sesler şu an kesildi ama bayağı kulağımda basınç yiyor yani inceden. Gürültü engelleyici o avel. Sağır mı olayım oğlum burada dışarıyı duymayayım diye. Aa, bir dakika. Olaya bak. Bastım. Dışarıdaki sesi şu an bana veriyor. Kendi sesimi de duyuyorum şu an. Ekstra dışarıdaki sesleri duyuyorum. Demek ki bu müzik falan dinlerken şey yapmak için bu. Hani böyle dışarıyı duyalım, anladın mı? Yolda yürürken hani araba gelir, korna çalar, bir şey olur, anladın mı? O iyiymiş bak. Patlat bir şey. Merdivenim! Aa! Ya bu telefon nasıl bağlanıyor şimdi? NFC. <laughs> Bu 2006'da böyle yapıyor. Şeyde 2014-13'te falan telefonlar vururduk yere bağlansın diye amına koyayım.
Ya he he. Haydi bana.
Vallahi diyorum o NFC diye bir şey vardı bir ara.
Ne boş yaptı amına.
Adam bana cevap verdi lan beni duymadan.
Duyuyorum oğlum şu an, diyorum ya dışarının sesini aldım diye.
Sen şu an beni duyuyor musun?
Lan duyuyorum duyuyorum dışarının sesini aldım diyorum ya.
Vay orospu çocuğuna bak.
Ananı sikim bu bilgisayara bağlanmış. Dur lan.
Ya yine anamıza küfür etti of ya.
<laughs> Bu DC'deymişiz oğlum şu an.
Sen bilgisayardan mı duyuyorsun beni?
Ali gitti sesim, bir dakika.
Bilgisayara bağlanmış.
Basınç yiyorum şu an Ali.
Kaptan pilotumuz konuşuyor. Şu anda Sabiha Gökçen'den havalandı gali şu an. Bu ilk şeyi yiyorum. İlk çıkıştaki basıncı yiyorum. Öyle düşün yani.
Hello your captain.
Cyber nerede? This is your captain speaking dersin.
Oğlum bu nereden ayarlanıyor bu ya? Onu bir çözeydik. Siker ben kutu açılımı yapmıyorum arkadaşlar ya. Böyle bir kutu açılımı olur? Böyle bir şey mi olur ya? Kafama taktım. Millette nasıl gözüküyor bendeki şeye bak ya. Vallahi tüm modum moralim de şeyim de düştü ha.
Kutu açacağım diye ana avrat bırakmıyor ama.
Vallahi modum moralim de şeyim de düştü yani ya. Böyle bir şey olmadı. Ben de lemur yapıyor her taraf 10 numara şeyler şunlar bunlar. Ulan ilk kez bir şey yapayım dedim ya. Sayın seyirciler. Abone olduğunuz için, bit attığınız için, beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yarın raid'imi de ayarlayayım. Yarın bugün ben de oyun oynayamadık. IRL'imiz uzun sürdü. Güzel güzel videolar vardı.
Yarın GTA 5 Heist.
Yarın GTA 5 Heist'imiz var. Belki
Bir sürpriz oyunlarda olabilir yani.
Hand Simulator da oynarız belki. Bak canımız çekmişti. Şöyle raid'imizi de atalım. Üstte şu an kanalda bekleyerek ya da şuradan katıl diyerek raid'e katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bana zamanınızı ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Bye bye bro.
Güldük, eğlendik. Yarın Twitter'dan, Instagram'dan haberleşiriz. Hem Mehmet Güllü kanalına video gelecek, hem Ali Biçim'le Mesut Can'ın videosu yayınlanacak. Benim de şarkı yaptığım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın Yusuf Gustav Blues da, yani oradaki gitaristimiz de aramızda olacak. Sizleri güzel bir müzisyenle de birebir olarak tanıştıracağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye brolers. Bye bye brolers.
Hayır.
Uyuyalım baba, artık bir uyuyalım be. Artık bir uyuyalım be artık be. Gidelim de yatalım artık be. Kapat Nuri. <laughs> Nuri kestik. <laughs> Gelir diyenler, gelmez diyen gelir diyenler. Nuri kestik Nuri.
Tamam şaka yapma ya artık kapat.
Baskın.
Kapat lan yayını.